Güvercin beslemiyor muydun?
Ender misin?
Arıza mısın?
Kuş geldi kuş.
Kaçak.
Geldiyse geldi, bırak yine.
Şş, sen usta kuşçulardansın.
Kırmızı dönek ya. Ya dönek olsan olur, her yeri dönek olsan olur. Şuraya bak aman. Oo. <laughs>
On numara dönek oğlum.
Sen mi saldın?
Ben niye salayım? Niye kaçak gelemez mi öyle?
Ya.
He?
Tipe bak, donmuş lan öyle bekliyor orada ya.
Adam susuz kalmıştır. İndirsene.
İyi de cevap vermiyor sana lan o. Yemliği bana ver.
Niye abi?
Ver, ben yakalayacağım, ver.
Ya yakalayamazsın sen ya.
Ver. Lan ver.
Oğlum adam eski kuşçu ya.
Ürkek kuş ha bak. Dikkat et.
Eski kuşu değil, hala kuşçu ya.
Hala kuşçu da yani eski kuşçulardan.
Yedi yedi.
Hiç yüzüne bakmıyor senin.
Abi kalkacak ha o kuş.
Alo.
Oğlum bu kuş kımıldamıyor lan.
Efendim abi. Aleykümselam abi.
Oğlum bu kuş kımıldamıyor.
Az önce kımıldadı ya.
Ya salonda oturmuşum. Sen ne yapıyorsun?
Bu ne lan?
Kuş mu uçuruyorsun?
Oğlum.
<laughs>
Bu ne lan? Ulan bu kağıt, kağıtmış lan.
Aşağı düşürme.
Ulan siz öyle ne üçkağıtçı adamsınız lan.
Yılların kuşçususun.
Allah Ulan şuraya baksana, kuş gibi.
Karton indirmeye çalışıyor.
Siz böyle film adamsınız lan.
Zaten film çeviriyoruz burada.
Lan adamı kandırdınız ya.
İlk, ilk kurbanımız Necati abi.
Evet Ali Ali kısa dönem yemişti ama sen baya baya bir yedin.
Harbiden şuraya bak ya.
Necdet nerede abi?
İlk kurbanımız Necati abi.
Bize yedirdiniz. Bize yedirdiniz oğlum.
Evet, şakalandın.
Tamam tamam.
Nece var bir de benim.
Yılların kuşçusu.
Ben bunu unutmam. Bize yedirdiniz.
Şşt, bunu yayınlayacağım ben. Yılların kuşçusu Necati karton indirdi.
He?
İyi tamam.
Bu Mardin beslemeye
Senin oraya mı?
Bak iyi kızarmış mı surat?
benzemiyor.
Tamam söylerim ben şimdi abi.
Videoda belli olur mu bilmiyorum ama.
Video çekiyor.
Görüşeceğiz abicim, görüşeceğiz.
Abi şeyi ne onun cinsi ne bari söyleyin de.
Nece'nin o diyabeti.
Yorumlasın kuş nasıl kuş?
He.
Arkadaşlar var ya, on metre ileri koysun kimse ayırt edemez bunu.
Çok.
<laughs> Ben de ayırt edemedim, kusura bakmayın.
Aynen.
O kadar senedir kuş besliyoruz ama bayağı yapmışlar yani bunu güzel güzel.
Tamam abi. Hadi görüşürüz, eyvallah.
Yapan güzel yapmış abi.
Yapan
Hakkını
Vallahi güzel yapmış.
burada karşınızda.
vermek lazım.
<laughs>
Neymiş bunun cinsi ne bu?
Dönek.
Dönek mi
Dönek.
Yedi mi Neco şeyi?
bu?
He?
He, kırmızı döneğe ben.
Yedi mi Neco? Ben telefon geldi, telefonda.
Telefon sen zaten ben videoya başlasam sen telefona başlıyorsun. Söyle arkadaşım, çekim sırasında kim sana uçak modunu al. Yedi tabi, adam yem çalkalayarak üstüne gitti. Yani karizmayı çizdik yılların kuşçusunu ama yapacak bir şey yok. Ama Ali.
Bir gün dönek geldi bir tane. Aynı böyle kırmızı dönek şu üste kondu.
Aha. Değil mi?
Burada yok bir gün yani yakın zamanda.
He, bir gün, günlerden bir gün.
He, yakın zamanda. Ben de burada oturuyordum. Bir baktım Neco geldi koşarak. Oradan görmüş kuşun indiğini. Şurada bir masa var diye kırıldı hani ufak bir masa var.
He.
Kuş orada kepçeyi aldı, dedi ben buradan şey yaparım alırım. Aa oğlum Neco yapma, düşersin düşersin başıma iş açma. <laughs> Şurada masa, oradan kuşu alacak. Masanın üstüne zıpladı çıktı, şimdi ayağa kalktı ya. Masa sallanıyor böyle çakır çakır.
Bu kanalda sohbet çok güzel.
Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.